Yengeme şuradan şey yap benim Ahmet.
Milliyetçi Hareket Partisi Bolu İl Teşkilatları ve Ülkü Ocakları Berat Kandilini de boş geçmedi.
Mustafa abi.
İl binası önünde gerçekleştirilen birinci Ülkü Fest kapsamında Berat Kandili nedeniyle ilk olarak helal lokma dağıtımı yapıldı. Milletvekili adayları Şükrü Gülez, Kader Garipoğlu ve Mihriban Budak Yerlikaya vatandaşlara kendi elleriyle helal lokma ikramında bulundu. Lokma dağıtımının ardından Bolu Ülkü Ocakları bünyesinde faaliyetlerine devam eden Semazen ekibi katılımcılara unutulmaz dakikalar yaşattı.
Allahümme salli ala, salli ala Muhammed. Mürüvvetli Muhammed, muhtaç düşse herkese kifamet, muhtaç düşse herkese kifamet.